Sevgili arkadaşlar, Zoom üzerinden uzaktan eğitim yapmak isteyen arkadaşlarımız için kısa bir video hazırladım. Şimdi Zoom programı yüklü olması gerekiyor telefonunuzda. Buna giriş yapıyoruz. Şu mavi olan yere dokunuyoruz. Giriş yaptıktan sonra bu ekran çıkıyor karşımıza. Sign in bölümünde tıklıyoruz. Alt sağ köşede. Ve burada mailimizi ve şifremizi Şifremizi yazdık arkadaşlar. Mailimizi ve şifremizi yazıyoruz üst kısma. Yazdık. Sign in mavi yere tekrardan dokunuyoruz. Bekliyoruz. Ve bu ekran çıkıyor karşımıza. Burada da kırmızı olan kameraya giriş yapacağız şimdi. Bu ekran çıkıyor. Mavi yere dokunuyoruz. Ve şu anda Zoom'a bağlandık biz arkadaşlar. Yani yönetici olduk şu anda biz. Ekrana dokunacağız şimdi. Ekrana dokunacağız. Ekranda bu arkadaşlar bölümü var. İki tane resim yan yana. Ona dokunacağız. Buna girdikten sonra arkadaşlar şu alt bölümdeki invite yazan yere invite tır veya bastıktan sonra copy yazan yere dokunuyoruz. Biz oradan bir link alıyoruz şimdi. Linki kopyaladık arkadaşlar. Bir WhatsApp'a giriş yapıyoruz. WhatsApp'a giriş yaptığınız zaman kime gönderecekseniz, grup mu, şahıs mı, e, onun sayfasına e, linki kopyalayıp yapıştırıyorsunuz ve bu şekilde gönderiyorsunuz. E, bir dakika. E, gönderdikten sonra e, arkadaşlarınıza WhatsApp'tan diyorsunuz ki gelen linke tıklayın, adınızı soyadınızı yazın, canlı bağlantıya bağlanmış oluyorsunuz zaten. İnşallah bu şekilde e, yapabilirsiniz. Hayırlı eğitimler diliyorum sizlere.